Birlikte Süper Hero Tycoon'dayız arkadaşlar. Ben bayağı bir biriktirdim arkadaşlar. Bütün her şeyi yaptım şu ana kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir şey yaptım. Yani her şeyimi yaptım. Şu an herkesi e, lazer, lazer şeyini şey yaptım arkadaşlar. Bayağı param var. E, üst kata çıkalım isterseniz arkadaşlar yavaş yavaş. Hmm, çıktık arkadaşlar üst kata. Böyle bir şey karşılıyor sizi. Bombayla şu, ama ben şey Batman'in kılına girmişim. Tamam. Bunun kendi kılım. Burada yer çekim bobini var şu. Zombi şey çalışanı şu yani. Bunu tıklayınca zombiler spamlanıyor buraya. Burada da bir şeyler var arkadaşlar. Şunu da açmadım. Açmak istemiyorum. Gerek yok yani, ihtiyacım yok. Burada Wakanda çalışımı neyse bir şeyler var işte arkadaşlar. Wakanda tabancası, panter pençeleri. Böyle şeyler var arkadaşlar, böyle şeyler. Hmm, duruyor öylesine. Şu an arkadaşlar para hiçbir işime yaramıyor. Hatırlarsanız arkadaşlar önceki videomuzda Semih Varol'u görmüştük arkadaşlar. Arkadaşlar acayip bir şeydi arkadaşlar. Vallahi. Ee, nerede gördük diyorsunuz? Ee, İstanbul Gazi Osman Paşa Barbaros Hayrettin Paşa Ortaokulu'nun hemen önünde gördük. Parkta, ma parkta biz maç yapıyorduk. Ben ilk başta e, herkes para para diye koşuyordu. Ben sandım ki düğün arabası. Onlar da düğün arabası sanmış ilk başta. Ha, uzaktan göründüğü için pek anlaşılmıyor. Sonra baktık Semih Varol'un arabası. Koştuk abi abi Semih abi Semih abi diye bağırmaya başladık arkadaşlar. Semih abimiz de bizi zaten Instagram'a paylaşmıştı arkadaşlar. Elinde telefon olan gözlüklü çocuk benim arkadaşlar. Böyle e, elinde telefon var. Şimdi renk, telefonun rengini unuttum. Neydi telefonun rengi? Krem rengi bir telefon var. Genelde mobile. O çocuk benim işte arkadaşlar. Yani Semih Varol'un hikayesinde şu an duruyor arkadaşlar. Hikayesine bakarsanız beni de görebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzatmadan devam edelim. Paramız bayağı var. Para hiçbir işime yaramıyor şu an. Devam edelim arkadaşlar, ne diyeyim. Ee, kimse gelmiyor şu an. Neyse o zaman dans mı edelim? Bir şeyler yapalım. Dans edebiliyor muyuz bakalım. Şimdi boş ver, bir şey yapmayalım. Ee, dediğim gibi şimdi yavaş yavaş trollere başlayalım. Daha hiç demedim de neyse şimdi başlayalım yavaş yavaş trollere. Oley oley aslanlar. Abi ilk, ilk troll canımız burada. Tıkla kardeşim. Ama zombileri spamladık. Bostana, bostana, danayı. Yemeksi lahanayı. Rak. Devam edelim. Bir yakalayamadık şunu da ya. Gel lan buraya Kezban herif. Döveceğim seni. Heh, öldürdük, tamamdır. Şunları öldüreceğim. Gıcık oldum. Zombiler benim zombilerim ama öldüreceğim. Gıcık oldum. Öldürün lan.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ne yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. O videonun en başına paylaşsaydım biraz daha zevkli olabilirdi ama olmadı. Neyse, biz şu an troll yapıyoruz öylesine arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Ama bak bu şey, bu yer çekim Wolverine acayip iyi. Uçuyoruz deli gibi sadece ama güzel yani. Birinci anahtar evimize gidelim bakalım. Şurada Thor'a bir biraz Thor'un evine gidelim. Üf, Tokak. Doberman, Angerman, Doberman. Al şu. Heh, tipsiz bir şey olduk şu an. Devam edelim. Girdik içeri. Parası var. Ama çok az para var. Çaldık. Çaldık parasını. Parası var ama az var yani. Çaldık parasını. Benim param daha fazla olduğu için. Evet arkadaşlar, yapacak çok bir şey yok şu an. Ne diyebilirim ki arkadaşlar? Hiç yapacak hiçbir şey yok yani şu an. Öylesine deli gibi zıplıyorsun. İçeri kimse girmemiş daha. Niye girmiyorsunuz oğlum? Daha demin girmek için can atıyorlar, şimdi kimse girmemiş daha. altmış dokuz trilyon bro. Aldık şu an, hiçbir işime yaramayacak ama üst kattaki yere gidiyorum. Satın alacak hiçbir şey yok kanka. Satın alacak hiçbir şey yok. Bir şunlar var, o kadar. Bu kadar. Yani para hiçbir işe yaramadığı için sıkıcı oluyor. Devam edelim. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok vallahi. Troll yapıyorum, sıkılıyorum şu an. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir sonraki videomuz hangi oyun olsun arkadaşlar? Roblox mu olsun? Ee, başka ne olsun? Roblox mu olsun? Roblox'ta hangi oyun olsun? Yazın bunları. Yoksa resim videosunu çekeyim yine. Ee, o resimde biraz kötü yaptım. Ama ne, neden kötü yaptım? Çünkü bir elimde telefon vardı arkadaşlar. Bir elimde kalem çizmeye çalıştığım için biraz zorladım. Yani ona rağmen bence biraz daha iyi çizdim arkadaşlar. Şimdi bir dahakinde bayağı bir şeyler yapacağım. Bir dahakinde resim videosu isterseniz resim videosunda ne çizmemi de yorumlara yazın. Hayvanat gibi zıplıyorum. Adopt Me'ye mi girsem acaba ya? Adopt Me'ye gireyim bence ama onu başka videoda gireriz. Adopt Me'de benim on on beş tane petim var. Adopt Me oynuyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Wow. Eğleniyorum şu an. Uçuyorum deli gibi. Düşünsenize gerçek hayatta böyle zıpl-, bakın arkadaşlar düşünsenize. Gerçek hayatta çoğu kişi böyle zıplıyordur. Bak lan. Onun oha. Da. Gerçek hayatta çoğu kişi böyle zıplıyordur arkadaşlar. Yani bu zıplama çok bir şey değil ama düşünün yani arkadaşlar, gerçek hayatta şöyle zıplıyorsunuz. Böyle zıplıyorsunuz, düşünsenize. Güzel olur bence. Hayvanat gibi zıplarım ben olsam. <laughs> Futbol oynarken atlarım adamın kafasına. Faul yaparım. <laughs> Zombimizi taktık. Hiçbir şey yaramıyor. Yorumlara bakıyoruz. Hook diyor, bir şeyler diyor. Evet arkadaşlar. Bu videoyu burada keselim çünkü yapacak hiçbir şey yok ama ondan önce şunlar, şu gerizekalıları bir öldürmek istiyorum. Zombiler. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Başka bir videoda. Hoşça kalın. Bay bay.